Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile daha beraberiz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bu videomuzda aracımızla uğraşacağız. Aracımız Volkswagen Polo Classic 99 model, 1.6 motor, yüzlük AFT motor kodlu. Bu aracın motor su radyatörünü değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu aracın su radyatörünü neden değiştiriyoruz? Niye değiştirme gereği duyuyoruz? Çok kısa onunla ilgili bilgi vermeye çalışayım. Arkadaşlar bu aracın soğutma suyuna uzun yıllar boyunca antifiriz kullanılmamış. Yani muhtemelen çeşme suyuyla kullanıldı. Çok uzun bir süre. Bu araç bizde yeni sayılır. Dolayısıyla antifiriz kullanılmadığından dolayı bu aracın motorunda ciddi şekilde pas var. Ben radyatör değiştirme aşamasına gelene kadar bir süredir bu problemle uğraşıyorum. Yani problem aslında şu: araba çok sık fan çalıştırıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz radyatörün üzerindeki fanlar, yani hava soğuk dahi olsa, dış ortam sıcaklığı soğuk dahi olsa veya düz yolda herhangi bir trafik olmaksızın düz yolda sabit bir hızla ilerlerken bile bu araba fan çalıştırıyor. Problemi çözmeye şu şekilde başladık. İşte dediğim gibi araba gereksiz yere, yani dış hava soğuk bile olsa bu fanları çalıştırıyor. Biz öncelikle fan müşüründe problem olabilir diyerek şöyle yakından göstermeye çalışayım. Şuradaki fan müşürünü değiştirdik. Orijinaline 102-95 derece olacak şekilde orijinalini taktık. Fakat problem çözülmedi. Hala fan çalıştırmaya devam ediyor. Sonrasında peteğin tıkalı olabileceğini düşünüp peteği değiştirmeye karar verdik. Fakat peteği değiştirmek için bu arabanın suyunu vesaire boşalttığımızda içinden çamur gibi su çıktı arkadaşlar. Yani nasıl anlatayım size, böyle mercimek büyüklüğünde paslı metal parçalar geliyordu suyun içerisinden. Dolayısıyla radyatör değiştirme işini biraz erteleyip ben bu aracın motorunun soğutma suyunu en az 4 defa yıkadım. İşte radyatör temizleyici kullandım. Hatta limon tuzlu kaynar su motorun içine doldurup işte belli bir süre, bir gün iki gün onu beklettim. İşte pası, kireci sökmesi adına. Şu anda motor soğutma suyu nispeten temizlendi. Yani eskiye göre berrak bir su var içerisinde. Şu anda antifiriz de mevcut zaten aracın içinde. Fakat bu fan açma problemi bütün bu temizlik işlemlerinden sonra dahi düzelmedi. Ben daha önceden bu radyatör fanını radyatörü söktüm. İçerisini mümkün olduğu kadar temizlemeye çalıştım. Fakat Bu fayda sağlamadı. Yani motoru radyatörün içerisine her ilaçlı su koyduğumda veya işte temizlemek için işlem yaptığımda içerisinden kahverengi paslı su geliyordu. Sanayiye götürdüm radyatörcülere temizletmek için. Bu araçta kullanılan radyatör temizlenebilen tipte değilmiş. Yani şişleyemeyiz dediler. Dolayısıyla bu aracın radyatörünü değiştirmek gerekti. Şöyle de göstereyim. Bugün aracın yeni radyatörünü aldım. Veka marka, şöyle göstermeye çalışayım. Bir su radyatörü Polo Klasik aracın. Bu araçların su radyatörlerinin birkaç tane çeşidi var. İşte klimalı veya klimasız olarak değişiyor. Veya işte modeline göre değişiyor. Bunun daha küçükleri var. Gibi gibi birçok çeşidi var. Ben bulunduğum ilde bulabildiğim en uygun fiyatlı ürün bu markaydı arkadaşlar. 330 lira gibi bir fiyatı var. Ben bunu 300 liraya aldım pazarlıkla. Gönül ister ki tabii bunun olması gereken orijinalini işte Mahle'dir, Behr'dir, Nissen gibi markalar alalım. Çok daha kaliteli Alman malı markalar alalım ama maalesef onların da fiyatları çok yüksek ve bunun dışında da o bahsettiğim markalar maalesef benim bulunduğum ilde yok. Belki siparişle getirtilebilirdi. Ya da en azından Kale marka almak istedim. En azından yerli bir radyatör markası Kale. Fakat bu da yine bulunduğum ilde maalesef yoktu. İnternetten de almak istemedim açıkçası. Çünkü birçok radyatör çeşidi var. Bu araçlarda kullanılan, yanlış gelme ihtimali falan çok yüksekti. O yüzden uğraşmamak adına Veka markayı 300 liraya aldım arkadaşlar. Şimdi bu radyatörü değiştireceğiz. Bu radyatör değiştirme işlemine geçmeden önce de sanayide bir motorcuya bu arabanın radyatör değiştirme işlemini yaptırmak istedim. Aslında yani rastgele bir motorcuya girdim, öyle söyleyeyim. Fiyat öğrendim. Bu radyatörü değiştirmek için benden 350 lira gibi bir rakam istediler. Ustanın söylediğine göre ön tampon, işte ön panel vesaire komple sökülmesi gerekiyor. Ancak o şekilde çıkar dedi. Fakat ben daha önceden temizlemek için dediğim gibi radyatörü sökmüştüm. Sökmesi takması hani bana göre çok zor bir işlem değil, yapılmayacak bir işlem değil. Evet, belki sanayideki ustaların dediği gibi tampon vesaire söküldüğü zaman çok daha rahat çıkartılabilir radyatör. Fakat ben şuradaki gördüğünüz boşluktan bu radyatör fanlarını ve radyatörü şuradaki boşluktan alabiliyorum. Daha önce bu şekilde söktüm. Herhangi bir sorun yaşamadım. Yine aynı şekilde buradan değişimini yapacağım. Bu aşamada dikkat edilmesi gereken iki tane nokta var. Gördüğünüz gibi klimalı araçlarda mevcut olan şurada üstteki klima borusu ve tam altta da bir tane, şu parmağımla gösterdiğim noktada da bir tane yine aynı şekilde klima borusu var.
Sanayideki usta bunların sökülmesi gerektiğini, yani klimanın gazının kaçacağını ve sonrasında yeniden gaz basılması gerektiğini söyledi ama benim şu aradan çıkardığım yöntemle bunları sökülmesine gerek kalmıyor. Yani klima ile ilgili herhangi bir işlem yok. Tekrar klima gazı bastırmanıza da gerek yok. Yani bu radyatör iki parça arkadaşlar. Arka tarafta motora yakın olan tarafta su radyatörü, onun hemen önünde de klima radyatörü var. Biz klima radyatörü ile ilgili hiçbir işimiz yok. Sadece birbirine bağlantılı olan vidaları sökeceğiz ve su radyatörünü değiştireceğiz. Şimdi isterseniz lafı çok fazla uzatmadan yapacağımız işlemi ben size çok kısa özetleyeyim. Arkadaşlar fanları ve radyatörü rahat çıkarabilmek adına şu üst panelin çamurluk uçlarındaki vidalarını sökeceğim. Bunu hafif yukarı esnetebilmek için o şekilde daha rahat çıkıyor. Şurada gördüğünüz radyatörü tutan ana vidalar var. Yine aynı şekilde şu ön ızgaranın da 3 tane vidası var. Bunları da alacağız. Şu aradan anahtar sokup iki radyatörün bağlandığı vidalar var. Onları sökebilmek için. Yine aynı şekilde şuradaki ön panelin bağlantı cıvatalarını da sökeceğiz. Sonrasında önce radyatör fanlarımızı alacağız dışarı. Şu radyatör fanlarımızı. Tabi radyatör fanını almak için şuradaki soketini vesaire çıkarmamız gerekiyor. Daha sonrasında radyatörü alacağız. Radyatörün de şu sağ tarafta gördüğünüz gibi üstte bir tane, altta bir tane, iki tane hortumu var. Ve şurada fan müşürünün soketi var. Bu soketi alacağız. Arkadaşlar şu anda bu çekimi bir arkadaşımın garajında yapıyorum. Şöyle göstermeye çalışayım. O yüzden hani ortam biraz karanlık. Video kalitesi için de şimdiden kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar, dilim döndüğü kadar bu işlemi sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi isterseniz işleme geçelim.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi şu ön panelin uçtaki vidalarını, şu kısımda radyatörü tutan vidaları vesaire aldık. Şu ön panjurumuzun vidalarını aldık. Dediğim gibi buradan aradan elimizi sokup şunu kastırıp arkadaki radyatör bağlantı vidalarını sökmemiz gerekiyor. Şu anda nispeten radyatörümüz boşta sayılır. Şöyle gördüğünüz gibi sallanıyor. Şimdi bu aşamadan sonra bakın şurada fanların kenarlarında bakın iki tane bu tarafta var. İki tane de bu tarafta var. Yani biraz karanlık, tam gözükmüyor olabilir ama bu dört tane vidayı söktüğümüz zaman şu fanlar dışındaki davlumbazıyla beraber boşa çıkacak ve bu fanları dışarı alacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fanı tutan radyatörün üzerine fanı sabitleyen vidaları da söktükten sonra şu anda radyatör fanımız gördüğünüz gibi boşta. Bu fanın sağ tarafını, yani siz buradan bakarken sağ tarafını önce aşağı doğru veriyorsunuz. Sonra sol tarafını fanın hafif yukarı kastırarak şöyle çapraz bir şekilde bu aradan çekiyorsunuz arkadaşlar. Yalnız çekerken tabii şu radyatöre sürtmemesine dikkat edin. Hani ne kadar değiştirecek de olsak radyatöre mümkün olduğu kadar zarar vermemeye çalışalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi fanımızı çıkardık. Hazır bu fanları çıkarmışken arkadaşlar şöyle bir bilgi de vereyim. Ben daha önce yapmıştım böyle bir işlem. Eğer bu fanlar çalışma esnasında çok ciddi şekilde bir gürültü veya ses yapıyorsa, mesela benim aracımdan örnek vereyim. Bunlar çalıştığı zaman ben aracın koltuğunda otururken bile koltuktan bunun yaratmış olduğu titreşimi, yani balansı hissedebiliyordum. Arkadaşlar bakın şunları tutan 3 tane cıvata var. Bunları söktüğünüzde şu fan motorları boşa çıkıyor. Buradan alabiliyorsunuz. Sonrasında bunlar tamamen geçmeli. Bakın şuralardan tornavida yardımıyla bunları açabiliyorsunuz. Yani kanırtıp şu kapağı açtıktan sonra bunun iç kısmındaki motoru ister mazot yardımıyla ister bir balata spreyi yardımıyla temizlerseniz veya işte bakın durumuna göre kömürleri falan iyi değilse kömürlerini de değiştirebilirsiniz. Sanayide, otoelektrikçilerde falan bulabilirsiniz. Bunları da temizledikten sonra inanın şu fanlar o kadar sessizleşiyor ki, yani temizlemeden önceki halini görmüş olsanız yani böyle sanki traktör çalışıyor gibi hır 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 ses yapıyordu. Ama bu temizlik işlemini yaptıktan sonra, hatta ben bir tanesini temizledim, şunu temizlemedim. Bunda bir problem görmedim çünkü. Şunda ciddi şekilde bir ses vardı ama temizledikten sonra bu da inanın çok sessiz, yani ilk günkü haline döndü. Hiçbir şekilde aracın içinden çalışırken sesini duymuyorsunuz.
Yani bu da böyle bir bilgi olsun, hani sökmüşken bunların da temizliğini yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi klima radyatörüyle su radyatörünü de birbirinden ayırabilmek için bakın şu ızgaranın arasından üstteki vidaları, yani 4 tane vida var. Üsttekileri şu ızgaranın arasından şöyle uzun bir anahtar vasıtasıyla 10 milim 10 milim lokma vasıtasıyla şu aradan sokarak sökebiliyoruz. Evet, bakın şöyle yere düştü. Şöyle üstteki vidalarını bu aradan alabiliyoruz. Fakat alt tarafta kalan vidaları da içten sökeceğiz. Onları da yakından göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son vidayı da çıkardık. Artık su radyatörümüzü dışarı alabiliriz. Şimdi bu su radyatörünü de önce sağ tarafını aşağıya veriyoruz. Sonra şöyle sol taraftan yukarı doğru çekiyoruz. Tabii şu arkadaki klima radyatörünü de biraz tutarsanız takılmaz. Evet. Gördüğünüz gibi su radyatörümüzü de bu şekilde çıkardık arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi su radyatörümüzü dışarı çıkardık. Şuradaki gördüğünüz bu havalandırma kanallarının üzerindeki ezilmeler, yani mümkün olduğu kadar bunlara dikkat ederseniz iyi olur. Ben iki defa söküp taktığım için haliyle bazı yerlerinde zedelenmeler oldu. Şimdi yenisini takarken de mümkün olduğu kadar dikkatli bir şekilde takacağım. Ama sizde de böyle ufak tefek ezilmeler olsa bile çok dert etmeyin arkadaşlar. İçerisindeki borular delinmediği sürece radyatöre bir şey olmaz. Hatta bunları eğer bu şekilde hani çok ezilirse şöyle bunları tornavida yardımıyla da düzeltebiliyorsunuz. Şöyle ince ince bunları kaldırarak düzelebiliyor. Bu arada şunun bilgisini vereyim arkadaşlar. Jilet gibi keskin, şuralara çok dikkat edin. Hani elinizi pek mümkün olduğu kadar vurmamaya çalışın.
Ve aynı zamanda şu fan müşürünü buradan sökeceğiz. Yeni radyatörümüzün üstüne takacağız. Ve şuralarda da ses yapmaması için, titreşimi emmesi için lastik takozlar var. Onlar ben çıkartırken yere düştü. Onları da bulacağım ben. Yeni radyatörün üzerine takacağım. Yani sökme işlemimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi eski radyatörümüzü çıkardık. Durumu bu şekilde. Bu radyatörün tarihi de 2007 arkadaşlar. 2007 yılında değişmiş. Yani aracın orijinal radyatörü değil. Tahmin ediyorum ki bir kazadan dolayı falan değişti. Çünkü bu aracın sağ çamurluğu da değişmiş. Ve tramerine baktığımız zaman 2007 yılında bir kazası görünüyor. Herhalde o kazayla birlikte bu radyatör de değişti diye tahmin ediyorum. Aynı yıla denk gelmesi bana onu ifade ediyor. Ve bakın şu eskisinin yine alt tarafında da şöyle lastik takozlar var. Bunları da yenisine takacağız. Yeninin üzerinde yok arkadaşlar bunlar. Yani sesi mümkün olduğu kadar kesmesi için bunları unutmayın takarken. Şimdi fan müşürümüzü sökelim. Yeni radyatörümüzü takmaya başlayalım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar yeni radyatörü takmaya geçmeden önce bakın şunu da göstermek istedim size. Burada söktüğümüz radyatörün haricinde bir radyatör paneli daha var. Bu da klima için. Gördüğünüz gibi şurada altta bir klima borusu ve şu üstte gördüğünüz klima borusu. Şimdi ben bunu sanayide söktürmek isteseydim yani usta bana klima borularının da söküleceğini söyledi. Dolayısıyla tekrar bu klimaya gaz basılacaktı. Yani bulunduğum ilde de gaz bastırmak ortalama 200-250 lira civarında ekstradan bir maliyet çıkacaktı ama biz şu anda klima ile ilgili hiçbir işlem yapmadan, ona bir zarar vermeden radyatörümüzü çıkarmış olduk. Bakın gördüğünüz gibi klima radyatörü burada yerinde duruyor.
Arkadaşlar şu anda yeni radyatörü takma işlemimiz bitti. Yani yaptığımız işlemlerin tam tersi bir şekilde radyatörümüzü taktık, fanlarımızı taktık. Sökmüş olduğumuz bütün bu cıvataları eksiksiz bir şekilde unutmadan hepsini yerlerine taktık. Hortumlarımızı bağladık, kelepçelerimizi sıktık. Şimdi aracın suyunu doldurup sonrasında çalıştırıp bir süre fan açması için bekleyeceğiz. Yani havasını atması için. Havayı attıktan sonra da radyatör kapağımızı kapatacağız ve bir teste çıkacağız. Herhangi bir problem var mı yok mu bunu görmüş olacağız. Tabii sizler eğer böyle bir işlem yapıyorsanız şayet hani bir defaya mahsus değil. Böyle bir işlemden sonra birkaç gün boyunca işte arabanın suyunu veya yere akan herhangi bir su veya başka bir sıvı var mı? Bunları en azından birkaç gün boyunca kontrol ederseniz daha sağlıklı olacaktır. Yani belki farkında olmadan bir hortum gevşek kalmış olabilir ya da tam sıkılmamış olabilir. Ya da ne bileyim işte söktüğümüz cıvatalardan bir tanesi gevşek kalmış olabilir. Hani insanlık hali gözden kaçar. Bunlara birkaç gün boyunca dikkat ederseniz faydalı olacaktır. Şimdi isterseniz aracın suyunu koyalım ve havasını da alalım aracın. Arkadaşlar şu anda arabanın motoru sıcak, yoldan geldik ve park ettik. Şöyle kronometreyi de açalım.
Bakalım kaç saniye veya kaç dakikada araba fan açacak. Arkadaşlar şu anda arabamız gördüğünüz gibi fanları açtı. Yani 3 dakika 47 saniye falan sürdü fan açması. Bakalım yeni radyatörde durum nasıl olacak. Arkadaşlar şu anda yeni radyatörümüz takılı bir şekilde dolaşıp geldik. Motorumuz gördüğünüz gibi sıcak. Bakalım kronometreyi açayım. Şimdi kaç dakikada açacak fanı hep birlikte göreceğiz. Şöyle kronometremi açtım yine. Şu anda gördüğünüz gibi yeni peteğimiz takılı ve fanlarımız çalışmıyor. Biraz önceki yerde havasını falan aldım ben ama çok gösterme fırsatım olmadı. Orada düğün vardı şansımıza. Allah onların da düğününü hayırlı etsin burada. Yani çok gürültü vardı. O yüzden orada havasını alırken falan çekim yapmak istemedim. Aracın havasını falan aldıktan sonra dediğim gibi yola çıktım. Motor gayet ısındı, sıcak. Ve geldim tekrar buraya. Bakalım şimdi kaç dakikada açacak fanı. Eskisiyle kıyasla bir değişiklik var mı görmüş olacağız. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi 4 dakikayı geçti. Araba halen fan açmadı. Bekliyoruz bakalım kaç dakikada açacak. Ama öyle görünüyor ki yaptığımız işlem başarılı olmuş gibi duruyor.
Şöyle hararetimizi de göstereyim. Hararetimiz de 90'da. Arkadaşlar 6,5 dakikayı geçtik. Araba halen fan açmadı. Bir önceki radyatörü değiştirmeden önceki videoda gördüğünüz gibi 3-3,5 dakika civarında fan açarken şu anda tam iki katı sürede bekliyorum. Araç halen fan açmadı. Tekrar harareti de göstereyim. 90 derecede gördüğünüz gibi. Bekliyoruz bakalım kaç dakikada açacak. Hem bu vesileyle fanlarında bir sorun olup olmadığını görmüş olacağız fanları açtığında. Hortumları vesaire de kontrol ettim. Herhangi bir su kaçağımız da görünmüyor. Aslında böyle bir işlemi yapmışken şu yedek su deposunu da değiştirmek faydalı olur ama arkadaşlar sordum. Fiyatı biraz yüksek geldi. Yani 150 lira civarında yedek su deposunun fiyatı. O yüzden değiştirmedim şimdilik. Arkadaşlar 8 dakikayı geçtik. Araba halen fan açmadı. Ve evet arkadaşlar, tam 8,5 dakikada araba gördüğünüz gibi fanı açtı. Yani eskiye kıyasla iki katından fazla bir süre var. 3,5 dakikada fan açan araba şu anda 8,5 dakikada fan açtı. Bu da büyük bir etken. Yani şehir içinde trafikte vesaire işte ışıklarda dur kalk yaptığınız zamanlarda araba sürekli fan açıyordu. Şu anda tahmin ediyorum ki o kadar sık fan açmayacak. Yaptığımız işlemin bir nebze de olsa araca faydası olmuş gibi görünüyor. Umarım faydalı olmuştur. Böyle bir işlem yapmak isteyenlere fayda sağlamıştır diyelim. Eğer video işinize yaradıysa beğen butonuna basabilirsiniz. Aynı zamanda bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Başka bir videoda görüşürüz. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar.